beş dakikada Y K S kanalına hoş geldiniz. Bugün e, ahlak felsefesine hızlı bir giriş yapıyoruz. Konumuz ahlak felsefesinin temel problemleri ve kavramları. Özellikle sınavda karşınıza çıkabilecek hani o kritik noktalara odaklanacağız. Şimdi ahlak dediğimiz şey ne? Şöyle bir bakınca belirli bir toplumda, belirli bir dönemde geçerli olan kurallar, değerler bütünü aslında. Peki ahlak felsefesi yani etik ne yapıyor? O da işte bu kavramları alıp sorguluyor. İyi nedir, kötü nedir? Neyi amaçlamalıyız?
Evet, tam da bu ayrım çok önemli. Ahlak yani moral dediğimiz şeyle ahlak felsefesi yani etik arasındaki fark, ahlak daha çok yaşanan toplumsal bir şey, kural koyuyor, işte ayıplıyor, onaylıyor falan. Etikse daha teorik, evrensel ilkeleri arıyor, sorguluyor ama kural koymuyor. Neden diye soruyor aslında.
Anladım. Yani biri yap yapma, diğeri neden yapmalı yapmamalı diye soruyor. Peki e, bu felsefi sorgulamada öne çıkan temel kavramlar neler? Sınavda tanımları falan çıkabilir belki. Mesela iyi ve kötü. En temel ikili sanırım bu.
Kesinlikle. İyi, yani ahlakça değerli görülen, onaylanan davranış. Kötü de tam tersi, onaylanmayan, değersiz bulunan. Ama işin ilginç yanı şu. Neyin iyi, neyin kötü olduğuna nasıl karar veriyoruz? Ölçüt ne?
Hah, işte orası biraz karışık galiba. Mesela çiftçi için yağmur iyi, çömlekçi için kötü olabiliyor. Yani duruma göre değişiyor mu?
Aynen öyle. Ya da felsefi açıdan bakarsak, eylemin sonucu mu önemli? Yani fayda sağladı mı, haz verdi mi? Pragmatistler, hedonistler buna bakar. Yoksa eylemin kendisi mi, niyeti mi önemli? İşte burada da Kant devreye giriyor ödev ahlakıyla.
Ödev kavramı. Evet, Kant'ın üzerinde çok durduğu bir şey. Neydi tam olarak ödev?
Şöyle diyeyim, bir eylemi sonucunu falan düşünmeden, çıkar gözetmeden, sırf ahlak yasası öyle gerektirdiği için yapma zorunluluğu, bu ahlak yasası da hani hepimizin bildiği dürüst ol, çalma gibi genel geçer kurallar aslında. İşte bu yasaya uygun karar verip davranmak da ahlaki karar ve eylem oluyor.
Peki, bu kararları alırken özgür müyüz? Yani seçme şansımız var mı? Özgürlük ve sorumluluk. Bu ikisi nasıl işliyor? Y K S için çok önemli bir konu bu.
Evet, çok kritik. Özgürlük dediğimiz şey, baskı olmadan kendi aklımız ve irademizle seçim yapabilme yetisi. Ama bu hani canım ne isterse yaparım demek değil. Sorumluluk da işte bu bilerek ve isteyerek yaptığımız seçimin sonuçlarını üstlenmek demek. Sınava çalışıp çalışmama kararı gibi mesela. Sonucuna katlanırsın.
Tamam. Ama gerçekten özgür müyüz sorusu var bir de. Determinizm falan.
İşte orası felsefenin en hararetli tartışmalarından.
Determinizm diyor ki, hayır, özgür değiliz, her şey doğa yasaları gibi bir neden-sonuç zincirine bağlı. Eylemlerimiz önceden belirlenmiş.
Yani irade bir yanılsama mı onlara göre?
Gibi. Tam tersi, indeterminizm ise diyor ki, hayır efendim, tamamen özgürüz. Bizi kısıtlayan zorunlu bir neden sonuç yok.
Peki başka görüşler?
Var tabii. Mesela otodeterminizm ilginç bir yaklaşım. Diyor ki, özgürlük bize bağlı. Kişi kendini geliştirdikçe, bilgi ve iradesini kullandıkça özgürleşir. Yani özgürlük kazanılan bir şey. Bir de fatalizm yani kadercilik var. O da özgürlüğü reddediyor ama determinizmden farklı olarak her şeyin doğaüstü bir güç, mesela Tanrı tarafından önceden yazıldığını söylüyor. Neden sonuç değil, ilahi plan esas.
Liberalizm de vardı sanki, o nasıl bakıyor?
Liberalizm ya da libertaryenizm, evet o da özgürlüğü savunuyor ama daha çok toplumsal ve devlet baskılarına karşı, bireyin düşünce, vicdan özgürlüğü gibi alanlarda kısıtlanmaması gerektiğini vurguluyor. İndeterminizm daha çok doğadaki nedenselliği, liberalizm toplumsal baskıyı reddediyor diyebiliriz.
Anladım. Bu özgürlük tartışması sanırım ahlaki eylemin amacı nedir sorusuyla da yakından ilgili.
Kesinlikle öyle. Eğer özgürsek eylemlerimizde neyi hedeflemeliyiz? Filozoflar buna farklı cevaplar vermişler. Kimisi için amaç mutluluk, işte Sokrates, Aristoteles. Kimisi için haz. Ama burada dikkat, hedonizm deyince akla sadece anlık zevkler gelmesin. Epikuros mesela daha çok ruhsal, sürekli hazları vurgular.
Fayda diyenler de vardı değil mi? Pragmatistler.
Evet, pragmatistler için fayda, Kant içinse dediğimiz gibi ödeve uygun davranmak. İşte vicdan dediğimiz o iç sesimiz, iyi ile kötüyü ayırt etme yetimiz ve erdem yani sürekli iyiye yönelme hali de bu amaçlara ulaşmada bize yardımcı oluyor.
Geldik belki de en temel soruya. Peki herkes için geçerli, evrensel bir ahlak yasası olabilir mi? Yoksa ahlak tamamen göreceli mi?
Ha, işte bu da diğer bir büyük tartışma alanı. Bir grup filozof, hayır evrensel bir yasa yoktur diyor. Kimler bunlar? Mesela hazcılar, hedonistler. Çünkü haz kişiden kişiye değişir. Faydacılar, pragmatistler, çünkü fayda da özneldir. Egoistler, hani Hobbes gibi düşünenler, insan doğası gereği bencildir derler.
Anarşistler, nihilistler.
Evet, anarşistler otoriteyi reddettiği için, nihilistler hiçbir değeri kabul etmediği için, bir de egzistansiyelistler var, onlar da birey kendi değerini kendi yaratır diyor. Yani onlara göre ahlak tamamen öznel, duruma göre değişir.
Peki, hayır, evrensel bir yasa vardır diyenler neye dayanıyor?
Onlar da kendi içinde ikiye ayrılıyor aslında. Bir kısmı diyor ki evet var ama kaynağı öznel, yani bizim içimizde. Mesela utilitarizm, yani toplumsal faydacılık.
Onlara göre doğru eylem en fazla sayıda insana en yüksek düzeyde fayda veya mutluluk sağlayan eylemdir.
Hmm.
Ya da entüisyonizm, sezgicilik. İyi ve kötüyü doğrudan sezgimizle bildiğimizi savunuyorlar. İçimizdeki bir ses gibi.
Anladım. Diğer grup peki, nesnel temel diyenler?
Onlar da diyor ki evet evrensel yasa var ve bu yasa nesnel, yani bizden bağımsız. Mesela Sokrates, Platon, Aristoteles. Onlar için bilgiye dayalı erdemli yaşam nesnel bir iyiye ve mutluluğa götürür. Aristoteles'in altın orta fikri burada önemli. Farabi de benzer düşünüyor. Spinoza için doğa yasalarına, Tanrı'nın yasalarına uymak iyidir. Kant içinse akılla bulunan koşulsuz buyruk, yani ödev ahlakı, herkes için geçerli, nesnel bir temel sunuyor.
Çok net oldu şimdi. Yani ahlak felsefesinin temel kavramlarını ve özellikle Y K S için kritik olan e, özgür irade ve evrensel ahlak yasası gibi temel problemleri ele almış olduk. Bu farklı bakış açılarını bilmek önemli gerçekten.
Kesinlikle. Sadece sınav için değil, yani günlük hayatta karşılaştığımız ahlaki sorunları düşünürken de bu farklı perspektifleri bilmek, olaylara daha geniş bakmamızı sağlıyor. Düşünme biçimimizi zenginleştiriyor aslında.
Çok doğru. Bir sonraki dersimizde tekrar buluşmak üzere diyelim o zaman. Gitmeden önce size de bir soru bırakalım. Eğer herkes için geçerli, evrensel bir ahlak yasası yoksa ve herkes kendi doğrusunu belirliyorsa, bu kadar farklılığa rağmen bir arada uyum içinde yaşamak nasıl mümkün olabilir? Bunu bir düşünün derim.